Merhaba değerli arkadaşlar. Doğada yetişen e, yabani bir bitki, it üzümü veya köpek üzümü olarak bilinen Solanum nigrum türünü sizlere tanıtacağız. Bitki arkadaşlar e, doğada yabani olarak yetişiyor. Yaklaşık otuz kırk beş santimetre arasında boylanabiliyor. Yaprak özellikleri ve çok sayıda meyve bağlıyor. İşte arkadaşlar bu meyve doğada dikkatimizi çekebilir. Yani biz doğada bunu gördüğümüzde bu meyvelerin yenilip yenilemeyeceği, bununla birlikte yine e, zehirlilik durumu var mı? Hemen şuradan olgunlaşan siyah meyvelerini daha yakından gösterelim. E, şifalı mı? Bunları merak edebilirsiniz. O yüzden e, zehirli özelliği olduğu için Solanum cinsine ait zaten e, oradan da içerisinde bulunan e, maddelerden dolayı zehirlilik özelliği var. Bu yüzden sizlere tanıtmak istedik. Doğada bu şekilde meyve oluşturan bitkiyi görürseniz meyvelerini yemeyin arkadaşlar. Meyveler zehirli özelliklere sahip. E, meyvenin e, şifalı özellikleri olabilir. E, uygun doz ve uygun kullanım şekliyle. Ancak e, bunu çok iyi araştırmak lazım. Bazı meyveler vardır doğada gördüğümüzde hemen bunları koparıp lezzetli bir şekilde yiyebiliriz. Ancak bazıları da işte bu it üzümü, köpek üzümü gibi olan siyah renkli meyveler oluşturan bitki zehirlilik özelliği var. Hem yaprakları hem de değerli arkadaşlar meyveleri zehirli. Bunu doğada gördüğünüzde yenmeyecek, tehlikeli bir bitki olarak tanımanızı isterim. İşte çokça salkımlar şeklinde meyveler oluşturmuş. Önce yeşil, daha sonra da siyaha döner bir şekilde ve doğada bu şekilde gelişim gösteriyor. Bu arada fideleme tavamızda yabani olarak çıkmıştı. Bunu sizlere göstermek için e, sökmedik. Yabancı bir ot e, ve gösterip doğada da bu şekilde tanımanızı sağlamak amacıyla e, bunu saksıda yetişmesine izin verdik. Ve bu şekilde kendiliğinden saksıda yetişti ve siyah meyvelerini oluşturdu.